Gelin çocuklar gelin, bayramımız var bugün. yirmi üç Nisan için kuralım şenlik düğün. El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim. Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut ve kaygısız daima yaşayacağız. Inventor Yoğurt'un takım kaptanı olarak bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taşlar ve tahtlar batar, yok olur. Milli egemenlik milletin namusudur, şerefidir, haysiyetidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Türk milletinin istikbali, bugünkü çocukların isabetli görüşü ve yorulmak istidatında olmayan çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında bulunan tüm kahramanlarımızı şükranla anıyor, aziz şehitlerimize rahmet diliyor, bütün milletimizin ve özellikle çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Nisan kutlu olsun.